Bir varmış bir yokmuş evvel zaman içinde. Bir varmış bir yokmuş.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Mert, soyadım Dinç. Ali İzzetbegoviç İlkokulu 4A sınıf öğrencisiyim. Bugün sizler için seçtiğim hikaye Baykuş'un Doktor Korkusu. Öncesinde size bir tekerleme söyleyeceğim. Bu tarlaya bir şin kekere mekere ekmişler. O tarlaya da bir şin kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir şin kekere mekereye bozala bozbaşlı pis porsuk dadanmış. O tarlaya da ekilen bir şin kekere mekereye de bozala bozbaşlı pis porsuk dadanmış. O tarlaya ekilen bir şin kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuk öbür tarladaki pis porsuğa demiş ki, sen ne zamandan beri o tarlaya ekilen bir şin kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuksun? O da ona cevaben, sen ne zamandan beri o tarlaya ekilen bir şin kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuksan, ben de o zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şin kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuğum demiş. Hikayeme geçiyorum. Bir varmış bir yokmuş. İki arkadaş bir ağaçta oturuyorlarmış ve konuşuyorlarmış. Gece kuşu demiş ki, Baykuş arkadaşım nasılsın demiş. Baykuş, iyiyim gece kuşu arkadaşım, sen nasılsın demiş. Gece kuşu, ben de iyiyim demiş. Fakat gece kuşu baykuşta bir yorgunluk görmüş. Ona sormuş. Baykuş arkadaşım, bir sorun mu var? Bir derdin tasan mı var demiş. Baykuş demiş ki, hayır, hiçbir derdim veya tasam yok. Ama gözlerim ağrıyor ve doktora gitmeye de korkuyorum. Gece kuşu sormuş, neden korkuyorsun doktora gitmeye diye. Baykuş, bilmem ki demiş. Canım yanar diye demiş. Ondan sonra gece kuşu demiş ki, gel birlikte gidelim demiş. Baykuş, sahiden yapar mısın demiş. Evet demiş. Hem sadece zaten bir iki aletle gözüme baktı doktor. Ondan sonrasında uzaktan harfleri gösterdi demiş. Ertesi gün birlikte gitmişler. Doktor şöyle demiş. Baykuş Bey, gözleriniz çok sağlıklı. Sanki gözleriniz son zamanda normalinden biraz fazla açık tutmuşsunuz. Ondan dolayı ağrıyordur. Size bir damla vereceğim demiş. Hastaneden çıktıktan sonra baykuş arkadaşına teşekkür etmiş ve kendi kendine kızmış ve gülümsemiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyene, biri de masal kahramanının başına. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.